Cemal Kaşıkçı'nın Suudi Arabistan İstanbul Konsolosluğu'nda öldürülmesiyle ilgili açılan davanın kapatılması ve dosyanın Suudi Arabistan'a gönderilmesi karşılığında Suudiler Türkiye'ye hediye verecek mi? Veya verecekleri hediyenin büyüklüğü, tutarı ne kadar olacak? Timothy Ash, Türkiye piyasalarının emektar yabancı yatırımcılarından biri, çok ilginç bir öngörü paylaştı. Diyor ki evet, bir hediye bekliyor Ankara ve bu hediyenin tutarı en az daha önce Türkiye ile Katar arasında imzalanan, yapılan 15 milyar dolarlık swap anlaşması ayarına tutarında olması gerekir. Erdoğan'ın beklentisi bu yönde Timothy Ash'e göre. Ve bu Ramazan ziyaretinin bir karşılığı olarak Suudi Arabistan tarafından verilecek. Ramazan ziyareti dediği Timothy Ash'in Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Suudi Arabistan'a yapacağı söylenen gezi. Bu konuda önemli bir gelişme, önemli bir haber var. Zaten bu söylentilerin çıkış noktası da orası. Lübnan medyasına göre Suudi Arabistan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı bayram namazı için Mekke'ye davet etti. Yani Mayıs ayının başı ve işte Timothy Ash'e göre bu ziyaret karşılığında Türkiye'ye büyük bir hediye gelecek. 15 milyar dolarlık swap anlaşması büyük bir tutar. Yapılır mı? Çünkü Türkiye, yani Ankara ile Riyad'ın arası bugüne kadar çok kötüydü. Limoniydi ama biliyorsunuz Birleşik Arap Emirlikleri ile de Ankara'nın arası kötüydü. Düzeldi. Üstelik BAE, yani Birleşik Arap Emirlikleri şimdi Türkiye'ye yatırım yapmaktan söz ediyor. Aynı şeyi Suudi Arabistan'da yapar mı? Yapabilir. Burası çünkü Orta Doğu. Orta Doğu'da kartlar bir anda yeniden karılıverir. Bu kanalda biliyorsunuz ekonomi yorumları yapıyoruz. Son 24 saat bilmeden geçilmemesi gerekenler. Dolayısıyla bu gelişmenin ekonomi tarafı bizi ilgilendiriyor. Zaten Timothy Ash'i de o tarafı ilgilendirmiş. Yani 15 milyar dolarlık swap anlaşması yapılır mı sorusu. 15-20 milyar dolar her ne kadar büyük bir tutar olsa da 750 milyar dolarlık Türkiye ekonomisinin dişinin kovuğuna da gitmez. Türkiye'nin ihtiyacı olan para çok daha fazla. Ve zaten bu arada dengeler bu kadar bozukken ve seçim de yaklaşıyorken sadece bir swap anlaşması yapıldı diye Suudi Arabistan'la makroekonomide ya da para piyasalarında dengelerin bir anda tersine dönmesini, her şeyin güllük gülistanlık olmasını, bahar rüzgarları esmeye başlamasını ummak bana kalırsa biraz fazla aşırı iyimserlik. Sanmıyorum ki Timothy Ash de bu iyimserlikte olsun. Onun görüşünü bilmiyoruz ama bir başka yabancı yatırım kuruluşunun öngörüsünü biliyoruz. Türkiye'ye dair beklentisini biliyoruz. JP Morgan, Amerika'nın en büyük yatırım bankası, yeni bir raporu var. Gelişmekte olan ülke piyasalarına dair, burada farklı Türkiye'nin aralarında olduğu çeşitli ülkelerin enstrümanlarına dair öngörülerini açıklamış JP Morgan ve Forex piyasasında Türk lirası için shortlayın, yani açığa satın ve bu arada ağırlığını azaltın önerisinde bulunuyor. Sadece Türkiye değil, mesela Meksika'da var içinde, Filipinler'de var. Bu arada şu günlerde bir krizden geçen Mısır lirası da var. Bu ülkelerin paralarının açığa satılması önerisinde bulunuyor. Ne demek açığa satmak? Türk lirasının veya hangi enstrüman açığa satılıyorsa daha da düşeceği beklentisiyle Düşüşten para kazanmak için şimdi borçlanıp satmak enstrümanı, sonra düştüğü seviyeden tekrar alıp yerine koymak ve o düşüşteki o farktan, marjdan kazanç elde etmek. JP Morgan TL için bu öneride bulunuyor. Bu arada Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın yıl sonu beklenti anketi de haftanın son günü açıklandı. Burada biraz daha iyimser öngörüler gördük. Dolar TL için anket katılımcılarının beklentilerini görelim. 16.68'miş bir önceki anketteki öngörü, yıl sonu dolar TL beklentisi 16.85'e çıkmış. Daha önce bu kanalda hatırlıyorsunuz bir anket yapmıştım. O ankette bu kanalın izleyicilerinin beklentisi yıl sonunda ağırlıklı beklentisi %70 civarında 19 lira ve üstüydü dolar TL'de, ama Merkez Bankası'nın katılımcı anketinde çok daha düşük olduğunu görüyoruz. 12 ay sonrası içinde beklentisi var bu ankette. Merkez Bankası anketine katılımcıların bir yıl sonra dolar TL'nin 17.84 TL olmasını bekliyorlar. Bir önceki ankette beklenti 17.42 liraymış. Yani bundan tam 12 ay sonra ki neredeyse seçime birkaç ay kala olacak. 17.42 bence biraz fazla, aşırı iyimser bir beklenti. Merkez Bankası'nın piyasa katılımcıları anketi zaten genellikle çok iyimser sonuçlar veriyor. Bu ankette enflasyon beklentisi de var. Yıl sonu enflasyon beklentisi %46.44'e yükselmiş. Şu anda biliyorsunuz %61. Yani %61'den %46'ya gerilemesini bekliyor katılımcılar. Yılın sonlarına doğru gerçekten baz etkisiyle bir düşüş olacak. Ama şimdi burada başka bir öngörüyü de sizinle paylaşacağım. Yine bugünün bir gelişmesi. Finansbank'ın bir öngörüsü var. Finansbank Araştırma Biriminin o yıl sonunda %60'a ancak gerileyebileceğini öngörüyor tüketici enflasyonunu. Ve bu arada önümüzdeki aylarda enflasyonun %80'e yükseleceği tahmininde de bulunmuş. Bu bugüne kadar benim duyduğum en yüksek önümüzdeki aylar için, yani bu yılın bahar ayları için en yüksek enflasyon beklentisi. Eğer bu kadar yükselirse bu Türkiye ekonomisinde stres birikimini arttırır. Birkaç kritik veride taze rakamlar da açıklandı. Bu kanalda düzenli izlediğimiz veriler, onları da görelim. Kur korumalı mevduatta 1 Nisan itibariyle toplam büyüklük 696 milyar liraya yükseldi. Bir önceki hafta yani 25 Mart'ta 610 milyar liraydı. Yani bu kur korumalı mevduatta vadesi gelen bireylerin devam ettiği sonucu çıkıyor. Şu anda gerçekten çok fazla seçenek de yok. Bu nedenle kur korumalı mevduatın ilgi görmeye devam ettiğini görüyoruz. Geçtiğimiz gün bu kanalda da bir ben anket yaptım. Kur korumalı mevduatta paranız var mı diye bu kanalın izleyicilerine sormuştum. Var diyenlerin oranı bu kanalın izleyicileri arasında epey düşük. %12. Yok ve bundan sonra da düşünmüyorum diyenlerin oranı %79.
Yok ama önümüzdeki dönemde yararlanmayı düşünüyorum diyenlerin oranı %9. Yani aslında ağırlıklı kesim hala, ki bu kanalın izleyicileri yani siz küçük yatırımcıları temsil ediyor. Türkiye'de küçük yatırımcılar, tasarruf sahiplerinin önemli bir kesimi hala kur korumalı mevduata güvenmiyor. Bu arada ankette 8200 oy kullanılmış. Belki de bu nedenle ekonomi yönetimi kur korumalı mevduatın cazibesini arttırmak için yeni düzenlemelere de gidiyor. Bugün açıklanan yeni bir düzenleme, şirketlere tanınan vergi muafiyeti Şubat sonundan 31 Mart'a kadar uzatıldı. Yani 31 Mart'a kadar döviz mevduatını bozup TL'ye geçen ve kur korumalı mevduata giren şirketlerin kambiyo karı vergiden muaf olacak. Daha önce Şubat'ın sonuna kadardı bu. Evet, biraz önce söylediğim gibi bu kanalın izleyicileri arasında kur korumalı mevduatın pek ilgi görmediğine tanık oluyoruz. Aslında bunu döviz mevduatlarından da izlemek mümkün. Her ne kadar döviz mevduatları kur korumalının etkisiyle, kur korumalı mevduat uygulamasının etkisiyle bir miktar azalmış olsa da hala daha vatandaşların ve şirketlerin bankadaki parasının büyük bölümü dövizde duruyor. Burada yani döviz mevduatlarında geçen haftanın verileri açıklandı. Geçen hafta bir miktar gerileme olmuş. Ondan önceki iki hafta üst üste özellikle şirketler tarafında döviz mevduatlarında 1-1,5 milyar dolarlık haftalık bazda artışlar görmüştük. Ama geçtiğimiz hafta şirketlerin döviz mevduatında 1,3 milyar dolarlık bir azalma gerçekleşmiş. Bireylerin döviz mevduatında ise 400 milyon dolarlık bir azalma var. Şirketlerin döviz mevduatlarındaki azalma ilginç. Acaba döviz bozuyorlar mı yoksa ithalat ödemelerinde mi kullanıyorlar? Veya döviz borcu ödemelerinde mi kullanıyorlar? HSBC portföye göre şirketlerin döviz mevduatlarındaki azalma kısmen dış borç ödemesi ve ithalat ödemelerinden kaynaklanıyor. Videonun sonunda dolar TL ve borsalara da bir göz atalım. Dolar TL'de aslında anlatacak çok fazla şey yok. Geçtiğimiz haftalarda olduğu gibi 14.70 seviyesinde devam ediyor. Gün içinde yine çok dar bir bantta 14.73 ile 14.76 arasında hareket etti. Borsa İstanbul bugün yine yükselişte. BIST 100 endeksi günü %1.86'lık tırmanışla 2388 puandan kapatmak üzere. Şu anda seansın bitimine yaklaşık 15 dakika var. Amerikan borsaları hafta ortasında Fed'in, Amerikan Merkez Bankası'nın Mayıs ayında bilanço küçültmeye 95 milyar dolarlık itfalarla başlayacağı haberiyle sarsılmıştı, çakılmıştı. Dün fakat Amerikan borsalarında alımlar gördük. Bunun sebebini Midas'tan, bu kanalın sponsoru olan Midas'ın paylaşımından görelim. Diyor ki Midas, hem salı günü Fed yetkilisi Brainard'ın yaptığı agresif konuşma hem de çarşamba günü açıklanan Fed tutanaklarının ardından borsalar düşüşteydi. Yani Amerikan New York borsası ve Nasdaq. Dün ise, yani Perşembe günü ise biraz bu haberlerin sindirildiği, sert düşüş yaşayan hisselerin haftalık diplerinden toplandığı tepkisel bir alım günü yaşandı.
Bugün peki, yani haftanın son günü ne durumda? Şu anda vadelilerde çok hafif ekside olduğunu görüyorum S&P 500'ün. Dow Jones ise vadelilerde artıda. Amerikan borsalarına hafta sonu pazar günü yayınlayacağım videoda biraz daha detaylı bir şekilde bakacağım. Bu arada söylemeye gerek yok. Midas'ı tanıyorsunuz artık, bu kanalın sponsoru. Bir yerli aracı kurum. Midas'ta Amerikan borsalarında hisse alım satımı, işte Apple hissesi, Microsoft, Google, Amazon hisselerinin alım satımını gerçekleştirebiliyorsunuz. Sadece 1,5 dolarlık bir maliyetle Türkiye'den. Yakında Borsa İstanbul'da dahil olacak Midas'ın platformuna. Epey kolay kullanışlı bir arayüzü olan bir aplikasyon uygulaması var Midas'ın. İndirebileceğiniz linki bu videonun altındaki açıklama bölümünde aktarıyorum. Hepinize iyi hafta sonları. Yeniden görüşmek üzere.